Merhaba Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Yıldız, hoş bulduk. Ne haber?
Hoş geldiniz. İyilik alayım montunuzu.
Vereyim. Ne yapıyorsun?
İyiyim Zuhal Hanım, teşekkür ederim.
İyi gördüm seni.
Teşekkür ederim biraz.
Güzel gördüm.
Evet, buyurun.
Üzerini değişmiş gördüm.
Hemen geliyorum Zuhal Hanım.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok güzelsiniz.
Çok mersi, sen de çok yakışmış üzerindeki.
Çok teşekkür ediyorum Zuhal Hanım.
Masan da güzel. Aman kibarcık bir çiçek.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Şey mi? Canlı değil herhalde.
Canlı.
A, canlı mı?
Aha, canlı Zuhal Hanım.
Aa, çok güzel.
Canlı.
Bayıldım.
Öyle mi?
Yemekler nasıl, bayılacak mıyız?
İnşallah Zuhal Hanım. Elimden geleni yaptım. Güzel olduklarını düşünüyorum.
Gerçekten mi?
İnşallah.
Eksik gedik bir şey yok inşallah.
Yok.
Yanık pişmemiş, çiğ kavrulmamış yok.
Yok. Yok.
Pancarı merak ediyorum en çok. Kapıyı açabilirsin.
Tamam. Hemen geliyorum.
Yarışmacıları davet edelim içeri.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Merhabalar.
Buyurun. Sizler de iyisiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Merhaba Vedat, hoş geldin. Hele şükür kazak giyildi.
Hoş buldum.
Merhaba Seda.
Merhabalar.
Merhaba Murat.
Merhaba Zuhal Hanım.
Aa, çok şıksınız. Kim eksik? Ha, İrem.
Merhabalar.
İrem yine maşallah Haziran ayı. Şimdi üşümüyor musun ya?
Teşekkür ederim. Yok, montumu bıraktım kapıda.
Ama gene de mont içi için havada on bir derece vallahi.
İçerisi sıcak onun.
İçerisi sıcak, yuvamız sıcak, yemeklerimiz sıcak sıcak.
Hoş geldiniz.
Yarışmacılar tadına bakacak. Onları puanlayacak.
Evet.
Ama ondan evvel sofraya bakacaksınız. Buyurun, nasıl buldunuz masayı?
Masa şık gözüküyor.
Güzel.
Güzel.
Hı hı.
Çiçeği canlımış.
Evet. Canlı çiçeği.
E, tabaklar senin galiba.
Evet, tabaklar benim Zuhal Hanım.
Aa, ne güzel güllü müllü desenli. Şeyle, ortadaki çiçeklerle uyumlu.
Aynen.
Evet. Runner'ı ters mi?
Değil.
Evet, şu an düz görünüyor.
Değil.
Değil.
Düz, evet.
Peçeteler konulmuş mu?
Evet.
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 Konulmuş. Çift servis açılmış mı?
Evet.
Açılmış.
Üstünü örttünüz mü şeylerin?
Son kurdum.
Bıçak tek.
İlk kurmadım.
Aa, iyi yakaladın. Hep soruyordu değil mi kaç gündür?
Evet. Mutfağı da ziyaret etmek isteyen arkadaşım varsa ziyarette bulunabilir.
Efendim bilet alıyorsunuz. Mutfak ziyareti için ticket on beş euro.
Yani servise başlamadan önce.
Yok, ben başından beri hiç ziyaret etmedim mutfağı. Bugün de ziyaret ettim.
Yani ziyaret etmek istiyorsanız dedim.
İsteyen var mı?
İsteyen varsa ziyaret edebilir.
Ben e, uygun görmüyorum zaten kendim. Onun için gitmedim.
Sen hiç gitmemiş. Seda, Vedat.
Ee, yo ben de ziyaret etme gereği duymadım.
Şimdi arkadaşlar ben e, bunun için e, hepinizin mutfağını ziyaret ettim, siz değil. E, ama sizde de ziyaret etmek istiyorum müsaade ederseniz. O yüzden benim için müsait
Müsaade etmeyeceğim. Bilginiz olsun.
İade ziyaret olacak diyor.
bakabilirsiniz. Evet, yani.
Ama kimse
Müsaade etmeyeceğim.
Yok, biz başından beri.
müsaade etmeyeceğim.
Etmeyeceğim.
Ha.
Biz
Ben çünkü kimseye
Giremeyeceksin Murat'ın
başından beri.
etmedim.
mutfağına.
Girdirmem kesinlikle mümkün değil yani.
Girdirmem.
E nasıl tutacaksın ziyaret etmek isteyen?
Tuttuğum zaman görürsünüz hanımefendi.
Zaten çok heyecanlı bir şekilde isterseniz mutfağımı ziyaret edebilirsiniz dedi. Mutfağı demek ki temizdi ki böyle bir şey söyledi. O yüzden kimse ziyaret etmeye gereği duymadı.
Açıkçası ben zaten kimsenin mutfağına gitmemiştim. Yıldız Hanım benim mutfağıma geldiğinde gideceğimi, röportajda da gideceğimi söylemiştim ama hiç kimse gitmek istemedikten sonra açıkçası bir an önce yani başlayalım diye ben de gitmek istemedim. Gerek görmedim.
Biz kendisinin yaptığı gibi kalkıp mutfağını da kontrol etmedik. Öyle bir saygısızlık da yapmadık kendisine. Kendisi gelip hepimizinkini kontrol etti. Biz hiç kalkıp gitmedik. Murat Bey, benim mutfağımı kontrol edemezsiniz, büyük olay çıkartırım dedi. Çok merak ediyorum Murat Bey'in gününde Yıldız Hanım kalkıp bakacak mı, bakmak isterse ne yapacak, onu da ayrıca merak ediyorum.
Herkes benden korktu. Çünkü yarın benim günüm. Onunla benim karşıma geçmek istemediler. Bence o yüzden mutfak ziyareti yapmadılar.
Masayı beğendi herkes diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, güzel görünüyor.
Farz ediyorum.
Çorbalara
Hayır,
Evet, o zaman
geçebiliriz.
getirmeyelim. Ben yine ben yine kıl bir adam olarak önce çatalımda sonra tabağımda hanımefendi evden getirmesine rağmen temiz gelmemiş tabağı.
kereviz çorbası. Estağfurullah. Ne var?
Ne var tabağında?
Evet, bizim de kaşıklarımız bu şekilde bakarsınız.
Kusura bakmayın ama
Ay ben de görüyorum.
Evet.
adım Kıl Murat'a çıkacak ama maalesef.
Bir şey var. Aa, bir leke var.
Kaşıklarımız da bizim bu
Evet, bir leke var.
Çatallarda şey kaşıklar.
şekilde.
Değiştireyim ben hemen bunu.
Yıldız da şaşırdı. Çorba senin kaselerin, senin tabak.
Evet, ben de şaşırdım. Çünkü benim evet.
Kaşıklarımız da bu şekilde.
Orada da ufak bir şey var.
Benim de tabağım.
Ay kaşıklar çok güzel yalnız ha, şekilleri.
Kaşık da.
Evet.
Hay Allah.
Tabağımın içinde de var.
Onu da alayım, onu da değiştireyim.
Sen evden getirdin değil mi?
Evet, evden getirdim.
Yıkamışındır da diye düşünüyorum.
Evet yani. Hayır, bir de üzerinden de <laughs> geçtim, bezle
Şey Yıldız
İşte
kuruladım.
Hanım, benim de
Ha.
sakınan göze çöp batar.
Oluyor, oluyor.
kaşığın üstünde şeyler var böyle kumaş şeyi gibi.
Kumaş değil de peçete geçtiğim için isterseniz değiştirebilirim.
Yok,
Başka tabağında, kasesinde vesaire bir sıkıntısı olan var mı?
Vallahi her gün de bir şeyler.
Olanı söylüyoruz. Her gün de bana çıkması Zuhal Hanım.
Vallahi.
Adım Kıl Murat'a çıkacak yani.
Estağfurullah.
Vallahi billahi adım, adım Kıl'a çıkacak.
<laughs> Adım Kıl Murat'a çıkacak diyor.
Hani dört çarpı dört diye alıştık da.
Yalnız Zuhal Hanım, Zuhal Hanım, e, Murat Bey çok hassas ama dün tabağından kıl çıktı. Arkadaşımız sekiz verdi.
Evet, yemeğe de devam etti.
Yani.
Değerlendirdim ve arkadaşımdan değiştirmesini istedim. Sağ olsun çok nazik bir şekilde değiştirdi.
Ee, Yıldız Hanım, ben yalnız e, bu durumu...
Demek ki o kadar hassas
Değil.
Yok yok, gayet hassastım.
değilsiniz yani. Şimdi burada, şimdi burada kulp takmak için e, şey yapmayın.
Kişiye göre hassasmış. Kişiye özel hassas Murat.
Hanımefendi kişiye özel olsaydı, teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Tabii, tabii. Sizin için e, getirdim, iyi midir? E, sizin kaşığınız, buyurun.
Kişiye özel olsaydı ne size ne bir başka bayana ya da başka birisine aynısını yapmazdım.
Sizin de kaşığınız. Şöyle versem olur mu?
Herkese aynı hassasiyeti göstermeye özen
Hiç öyle
E,
gösterdim.
aynı hassasiyet göstermediniz.
tabaktan kıl çıkınca hassasiyet yok.
Tabaktan kıl çıkmadı Yıldız Hanım. Sadece bir e, tüy vardı.
Nereden çıktı?
Onun da havadan e, tabağa geldiği çok belliydi ve barizdi.
Alabilir miyim Seda Hanım?
Zaten
Yemeğin içinden
Allah Allah.
havadan gelecek,
Havadan tüy
çıkmadı.
yerden gelmeyecek.
geldi, iniş yaptı.
Servis ederken oldu. Çünkü
Ne yapsaydım yani,
Havadan gelecek.
yemeğin içinde değildi.
çıktığını söylemeseydim, yeseydim de devam etseydim.
Bak.
Ne olsaydı yani?
E, sonuçta eğer beni korumuş olsaydı...
Devam ettin de zaten, beğendin de.
Ama değiştirdi hanımefendi. Unuttuğunuz bir nokta var.
Olabilir, yemiştin.
O sizin gibi sert yapmadı. Gayet nazik bir şekilde
Yemiştin.
Evet, aynen öyle.
değiştirdi. Ben de devam ettim. Yani davranışlar etik anlamda.
E zaten o masanın sevimli çocuğuydu zaten başından beri.
Aa.
Çok cici çocuğu
Ya o, o sizin gör...
Cici
oynadı.
Pardon.
çocukmuşsun.
O sizin probleminiz, benim değil.
Evet, cici çocuğu oynadı. Seda Hanım'ı da sizi de etkiledi. Biz tabii ki böyle
ben
Ha.
sivri sivri
etkilenmem.
Valla
O yok.
yorumlarımızı yaptık.
bence bence dünkü kıldan puan kırılmalıydı ama herkes
Yorumlarımızı yaptık. Evet.
Kırdım zaten.
işine geldiği gibi davrandı. Altındakiyle alayım.
Ee, yalnız İrem Hanım, beni kimse bu şekilde
Alabilir miyim?
Tabii tabii.
sevimli, sempatik deyip etkileyemez. Yani sonuçta hepimiz rakibiz burada.
Evet işte biz keskin yorumlar yaptık. Siz bu keskin yorumların üstesinden gelemediniz.
Ben de gayet
Cici çocuğu oynayan Vedat Bey'e on
Vedat Bey, alayım tabağınızı.
Buyurun.
puanı yapıştırdınız.
Üstesinden gelemedim mi?
Evet, on
Heh.
kim gelemedi üstünden?
puanı yapıştırdınız ki zaten kendi gününüzde
Teşekkür ediyorum.
on puanı yapıştırmadım.
geçmişti.
on puanı verdim.
Birinci olmay tamam, birinci olmayacağınızı da bildiğiniz için tamam on puan, hayır yapıştırmak demek o değil.
Yapıştırmak demek düşük puan vermek demektir. Ben on puan tam puan verdim.
Siz cümleleri ayırt edemiyorsunuz herhalde. Siz on puanı kendi gününüz geçmişti.
Ben gayet iyi ayırt ediyorum. Siz hiç merak etmeyin.
Birinci olmayacağınızı da biliyordunuz. Sırf biz de birinci olmayalım diye.
Keşke siz de, ben de
Evet.
Peki itir, bitirdin mi İrem?
birinci olamayacağım.
Bittiyse lütfen bir daha kesme. Seda, e, sevimli bulduğun için mi, inat olsun diye mi, niye verdin dün on puanı?
Ee, normalde dokuz verecektim. Dün de söylemiştim.
Evet.
Ee, tabii ki de tavrı mesela burada kabul etti arkadaş dedi.
Peki.
Ve ben salatanın tadını beğenmiştim. Tek sıkıntısı börülcelerinin pişmemiş olmasıydı.
Peki şöyle sorayım. Pişmemiş bir malzeme, pişmemiş bir ürün menüde puan kırma sebebi midir değil midir?
Evet, pişmemiş bir malzeme var. Aynı şeyi söyleyecektim.
Sebebidir.
Niye kırmadın?
Göz yumdu.
Tadını
Göz yumdu. Bize inat yaptı.
tadını beğendiğim...
Ben böyle düşünüyorum. Buna inanıyorum. Bize inat yaptı.
Müsaade eder misiniz?
Ama ben Seda'ya cevap hakkı tanımıştım. Evet.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Ee, sadece tadını beğendiğim için ve salata, eğer ana yemekte öyle bir problem olmuş olsaydı göz ardı edilemezdi. Ama salatada sadece börülce pişmemiş olduğu için evet ben evet onu tolere ettim.
Onu tolere edebildim diyor.
Biz menüyü komple ele alıyoruz.
Keza Murat Bey, keza Murat Bey veya Yıldız Hanım'da da aynı problem olursa salatasında mesela atıyorum
Ana yemek salata olarak değil. Hepsi.
Çok özür diliyorum.
Yıldız Hanım'ın Yıldız Hanım'ın mesela bütün menüsü olmuştur.
Hah.
Bir tek salatasında mesela pancar,
Yani dün Vedat'ın bütün menüsü olmuştu. Bir tek pişmeyen börülcesi vardı.
evet.
Ondan da kırma gereği duymadım dedim. Peki teşekkürler, açıkladı.
Şimdi Yıldız, Yıldız Hanım'ın da eğer menüsünün hepsi olur. Mesela pancar salatasının pancarının pişmemiş oldu. Hani sert kaldığını düşünelim.
Ay ben o pancara takığım zaten. Bakayım nasıl olacak.
Niyeyse inanmıyorum söylediklerinize.
Eğer pişmemiş olsun mesela salatadır. Göz ardı edilemez mi? Edilebilir ama
Peki.
Nedense Seda Hanım'ın söylemleri bana hiç inandırıcı
Yıldız Hanım'ın
Bana da.
Ya
gelmiyor Zuhal Hanım.
Bunu söyleyince de biz kötü olduk.
inan.
Sırf biz olmayalım diye de cici çocuğumuza onu verdim.
keşke siz de
Peki cici çocuk sen on bekliyor muydun?
Ee, on beklemiyordum ama
Tamam.
Heh,
e, Seda
Ama ya
kendisi pişirmiş.
Hanım'dan hakkaniyetli.
bak bir şey soruyorum. Cevabını verin, devam ettirmeyin.
Evet lütfen e, İrem Hanım.
Yoksa bitmiyor bu diyaloglar. Bir şey sorduğumda sadece cevaplayabiliriz.
Aynen öyle.
Buyursunlar afiyet
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
olsun demeden Murat daldı zaten. Aç geldin inşallah. Dünkü gibi yememişsindir umarım.
Bugün aç geldim.
Hey hadi bakalım.
Ee, arkadaşlar çorbamın içerisindeki taneleri özellikle sebzeleri bıraktım.
Tabii taneli sebze çorbası çok belli.
Aynen, aynen.
Evet.
Ee, hani neden ezmedin, neden hani öyle bir işlem herhangi bir şey yapmadım.
Tabii. İşte geçen gün de o kimin masasında yaşadık. Taneli mi, süzme çorba mı anlayamadık diye. Bu taneli gördüğünüz gibi.
Evet.
Ben kendimin ne kadar adaletli ve dürüst olduğumu düşünüyorsam karşımdaki bir yarışmacı da olsa Vedat Bey'den o elektriği alamadım. İrem Hanım öyle düşünüyor olabilir ama ben öyle düşünmüyorum.
Kesinlikle tabii ki de cici çocuğu oynamıyorum. Yüksek puanları da bu yüzden almadım tabii ki de. Yemeklerimin lezzetinden dolayı aldım. İrem Hanım ve Yıldız Hanım veya diğer yarışmacılar yeteri kadar lezzetli yemek yapamadılarsa bu onlardan kaynaklı bir sorun yani.
Vedat Bey'e verdiğim on puanı cici çocuk olduğu için vermedim. İrem Hanım'ın öyle bir iddiası oldu masada. Gerçekten sadece tek bir hatası vardı. dokuz ile on arasında kalmıştım. Diğer arkadaşların haksızlık yapacağını düşündüğüm için de kanaat notumu kullandım ve on verdim.